Aa, sizi görmedim arkadaşlar. Ben şu anda bir tane proje yapıyorum. Eğer siz de yapmak isterseniz Mira'nın Günlükleri diye yazarak çıkabilir. İlk önce annem benim böyle çam ağaçları çizdi. Görüyorsunuz. Ben onları kesiyorum şu anda. Kenarında bir tane bile kes olmamış. Şöyle aldım ve çöpüme attım. Ve diğerine geçtim. Arkadaşlar bu arada birazcık uzun olacak. Çünkü bir sürü yılbaşı süsü yapacağım. Tamam. Şimdi görüyorsunuz iki tane. İlk önce bir projemi anlatayım. Şimdi bu iki çam ağacı görüyorsunuz. İki çam ağacı görüyorsunuz. Bir tane çubuk ve bir tane de kapı. İşte bu çam ağaçlarını biraz sonra silikon tabancasıyla kenarlarını yapıştıracağım. Minnacık ortasında delik olacak ve bu ucuyla aşağıdan geçirip şuradan şöyle getirip aslında şöyle gelecek.
Sen yapılacaklardan bir tane arası.
Şöyle gelecek. Böyle olacak ve kapağı böyle bir şekilde yapıştıracağım. Ve eğer bilirsiniz işte dışarı çıkınca toprak işte topraklardan azıcık buraya koyacağım ve olacak bitecek. Bu kadar. Ama onu tabii ki de dışarı çıkınca yapın.
Bunun başka parçaları da olması lazım.
İçeride bizim toprağımız olmadığı için başka malzemelerden yapabilirsiniz. Bu başka günlük. Ama dışarı çıkınca toprak koyun içine. Ve eve getirin ki projemiz tekrardan buluşalım. Ama ben şimdi ne yapıyorum?
Şurada parçası. Evet.
Hemen etkinliğime geçiyorum. Bu arada arkadaşlar babam orada, annem de orada. Birazcık komik olabilir. Konuşmak istiyorum. Babamın da işi silikon tabancasıyla halletme. Onu bitirdikten sonra hemen, hemen şunlara geçeceğiz. Şunlara baba. Şunlara kızım. Allah Allah, tövbe yarabbim.
Baba,
Efendim kızım?
şunu desem ilk önce çubuğu silikon tabancası sürsen sonra böyle, böyle yapıştırsan olur mu? Böyle. Böyle olur mu? Sonra bunu böyle yapıştıracağız.
Şimdi mi?
Ama birazcık uzun zaman alacak çünkü boyamam gerekiyor.
Yapılması gerekiyor. O zaman defterin üstünde boya bence.
Tamam. Defterle. Bir tanesini aldım. Buraya koydum.
Al gel hadi.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin, ben geliyorum. İşte geldim, buradayım. Ben bu işte ustayım. Ve böyle kaleminiz yoksa istediğiniz yeşille kullanabilirsiniz. Böyle boyuyor. Ama istediğiniz yeşille boyayın. Anne, boyayabilir misin?
Ama onunla biraz zor boyanır. Daha kalın uçlu bir şeyle mi boyasaydık ya?
Başka yok ki.
Başka bir sürü yeşilim var yavrum. Nasıl?
Arkadaşlar babam hallederken biz de kısa sürecek bir şey yapalım.
Al anneciğim.
Böyle bir poşet.
Bunu da boyayacak mıyız?
Evet. Bunda böyle bir poşet var. Bunu alıyoruz. Cırt cırtı. Çekiyorum. Mom, I am help me. Böyle alıyoruz. Ve bunu buraya koyuyoruz önümüze. Yani şunu şöyle çekiyoruz. Biz güzel koyuyoruz. Şimdi şöyle bir tutkal var. İsterseniz siz de silikon tabancasıyla yapın. Herkesin olmayabilir.
Şimdi iki tane oval göz aldım. Siz de yoksa başka bir şeyler böyle benim gibi aynı paylaşabilirsiniz. Ama ilk önce şimdi
Çok yaşa. Güzel yaşa.
bunu böyle alıyoruz.
Başka kaldı mı? Bunlar mı?
Sonra da yapabilirsin dedem.
Yok, yapalım hazır çünkü. Bunun yönü falan var mı?
Diğerine bakayım da ben. Yönünü bilemedim. Bunu da şöyle herhangi bir şekilde olur. Alın.
Teşekkürler. Baba.
Çok mu yandı kızım elin?
Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor iyileşmiyorum ki depresyon. Çözemedim vallahi çok enteresan. Ölüyorum, gitme buradan.